Merhaba arkadaşlar. Benim araba Hyundai Accent. Bu e, modeller böyle yere çok yakın alçak oluyor. Gördüğünüz gibi ben bunu kaldıracağım. Yaya aparat yaptım bir tane amortisöre, ona monte edeceğim. Bakın yaptığım aparatı göstereyim. Gördüğünüz gibi demirden. Bunu amortisörün üstüne vidalayacağım. Sonra sonra da arabaya montalayacağız. Şimdi söküm işlerine başladım. İşlem bittikten sonra tekrar göstereceğim size arkadaşlar. Şu anki e, gördüğünüz gibi araba çok alçak. Üzerine iki üç kişi bindiği zaman iyice çöküyor. Bittikten sonra tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Yine ben. Ee, gördüğünüz gibi amortisörü söktüm. Bunun üzerinde bakın üç tane vida var. Ve bu yap, yapmış olduğum aparatı gördüğünüz gibi buraya geçireceğiz. Bu şekilde geçiriyoruz. Ve sonra da bunu arabaya montalayacağız. Araba bu sayede yaklaşık bir altı yedi santim kalkmış olacak. Bittiği zaman tekrar arabanın size resmini, videosunu çekip paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yine ben ve şu anda arabam bitmiş durumda. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salla oğlum arabayı. Gördüğünüz gibi ne kadar çok kalktı bakın. Diğer taraf da aynı. Bakın arkadaşlar. Arkalar bu şekil oldu. Ve yapmış olduğum aparatla arabanın altı da kalkmış oldu arkadaşlar. Bakın ne kadar kalktı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.